Selamlar kıymetli dostlarım, ben Umut Vural. Bugün kıymetli ekip arkadaşımız Erdem'le birlikte erkeklik krizi üzerine konuşacağız. Gary Wilson'ın büyük porno deneyi üzerine konuşacağız. Bu ikisinin ilişkisini inceleyeceğiz. Evet Erdem, bir erkeklik krizi elimizde. Peki bu er- erkeklik krizine nereden başlayalım? Hangi noktadan anlatmaya başlayalım? Ne dersin?
Evet Umut, gerçekten böyle bir kriz var. Bundan on üç yıl önce, tam on üç yıl önce Philip Zimbardo, bu biliyorsundur, ünlü psikolog, Stanford Hapishane Deneyi'nin yürütücüsü, deneyi tasarlayan kişi. Bu psikolog şöyle bir sorunu fark ediyor toplumda ve bu soruna atıf yapmak için bir TED konuşması hazırlıyor. TED konuşması bayağı sükse yapıyor. Şöyle, TED konuşmasının başlığı erkeklerin ölümü. Daha on üç yıl önceden şöyle bir uyarı yapıyor Philip Zimbardo. Diyor ki erkekler her alanda, okul başarısı alanında, özgüven alanında, ilişkisel anlamda her açıdan kızların gerisine düşmeye başlıyor. Philip Zimbardo da bir psikolog olarak hani çok fazla halkla temas eden erkeklerle, genç erkeklerle, okul çağındaki erkeklerle temas halinde biri olarak bunları fark ediyor toplumda ve bunlar rahatsız oluyor. Neden? Çünkü şöyle düşün, ortaokulda aynı başarıda bir kızla bir erkeğin daha sonra liseye doğru ikisinde hayalleri var diyelim. ODTÜ'ye gidecek, İstanbul Üniversitesi'ne gidecek, Boğaziçi'ni kazanacak. Çok başarılılar, özgüvenliler, kendilerine güveniyorlar. Okulda öğretmenleri tarafından seviliyorlar. Ama bakıyorsunuz beş yıl sonra kız gerçekten hedeflerine ulaşabilirken ve aynı istikrarda giderken, e, tabii bu çok güzel bir şey ama erkek geriye düştüğünü görüyoruz. Erkeğin aynı koşulda başlayan, aynı kapasiteye sahip erkeklerin bir süre sonra geriye atıldığını, e, zekalarının, odaklanma becerilerinin, e, bunları biraz sonra istatistikleriyle paylaşacağım. Philip Zimbardo da TED konuşmasında yer veriyor. Akademik performanslarının düşüşe geçtiğini görüyoruz erkeklerin ve bu erkek hayaline ulaşamıyor. Bu erkek potansiyelinden faydalanamıyor. İşte bu çok rahatsız edici bir şey e, ama toplumda çok fazla konuşulmayan bir şey maalesef. Yani çok fazla göz ardı edilen bir şey, nedenleri araştırılmayan bir şey. Ve Philip Zimbardo bu nedenlerini e, dikkat çekmek için tam olarak söylemese bile, mesela ben şimdi istatistikleri paylaşacağım seninle. Diyor ki Philip Zimbardo, buradan okuyorum. Erkeklerin, Zimbardo şöyle bir alıntı yapıyor. Erkeklerin okulu bırakma oranının kızlara göre yüzde otuz daha fazla olduğunu söylüyor. Kızların erkeklere her seviyede ilk öğretimden orta öğretime geçtiğinin, üniversitede erkeklerin B A notu alma oranlarının kızlara göre yüzde on iki daha düşük olduğundan bahsediyor. Özel eğitim alanların, yani e, bir problemi olan öğrencilerin üçte ikisinin erkeklerden oluşmaya başladığını söylüyor. Erkeklerin zaten beş kat daha fazla dikkat eksikliğinden muzdarip olduğunun altını çiziyor. Yani dikkat eksikliği diye bir psikolojik tanı var. Gelenlerin e, erkek ezici çoğunluğunu erkekler oluşturuyor. Erkek, dikkat eksikliği erkeklerde beş kat daha fazla çıkıyor. Yani erkekliğe dair doğal bir sorun mu acaba, yoksa işte sonradan bir problem mi oldu? Ne problem? Neden böyle oluyor diyor. Yani Philip Zimbardo diyor ki yani erkeklere Ritalin adlı bir ilaç vermek zorunda kalıyoruz diyor. Yani e, Hani niye erkeklere bu ritüeli yaşatmak zorundayız diyor. E,
Hatta ya ben de ben de şunları söyleyebilirim. İntihar oranlarında erkekler daha fazla. Başarılı intiharlarda tabii intihar ne kadar başarılı tartışılır ama uyuşturucu kullanımında erkekler daha fazla. Bunu biz Jordan Peterson'dan da duyuyoruz. Peki Erdem, tabloyu ortaya koyduk rakamlarla. E, sebebi ne? Zimbardo bu konuda ne söylüyor?
Zimbardo aslında şöyle bitiriyor, hani bunlara dikkat çekiyor. Sebep olarak sadece şunları söylüyor konuşmasında. Erkeklerin hayatına son yıllarda bir şeyler girdi diyor. Yeni ne girdi diye soruyor, yani ne değişti? Diyor ki on binlerce saat oynanan video oyunları yeni girdi erkeklerin hayatına. Çok sık internet kullanımı erkeklerin hayatına yeni girdi. Ama yani çok fazla ayrıntıya girmiyor. Sadece şöyle bir terimden bahsediyor. Erkeklerin beyni yeniden kablolandı. Ee, burada ne kastediyor? Şunu kastediyor. Dijital dünyanın sürekli yenilenen e, bir akışı var. Sürekli yenilenen bir uyaran e, akışı var. Ama gerçek hayat analog sistem. Yani bir şey için sabretmeniz gerekiyor. Okul olsun, ders dinlemek olsun, böyle klasik derslerde mesela oturuyoruz, kırk dakika bir hocayı dinliyoruz ama hayatımıza yeni gelen, giren e, dijital bu değişimler, dijital yeni sistemler erkeklerin beynine ona göre uyum sağlatıyor. Eski klasik sistemlere uyum sağlayamıyor. İlişkilerde de aynı şey geçerli. Mesela internet pornografisinden bahsediyor ve diyor ki e, ilişki normalde çok daha böyle yavaş ilerleyen, sabır isteyen bir şey diyor ama internet pornografisi erkekleri bu yönde de yeniden etkiliyor. Artık erkekler mesela, hatta diyor ki eskiden diyor erkekler reddedilmekten utanırdı diyor. Şu an erkekler konuşmayı dahi bilmiyor. Yani karşı iletişime geçmeyi bile, A B C'sini bile bilmiyor. Yani nasıl ilişkinin dili olur ya, hani işte nasıl bir dilde yaklaşacağım, e, ne yapacağım, e, beden dili vesaire vesaire. E, bunlardan haberi yok diyor. Çünkü farklı bir şey için beyni evrimleşti diyeyim yani. Yani bunların altını çiziyor ama e, tüm bu sorunlardan bahsedikten sonra da şöyle diyor. Yani e, ben sorunu ortaya koydum ama bunun nedenini bulmak benim işim değil diyor. Çünkü akademi camiası var. Onda başkaları bulsun diyerek biraz da esprili bir şekilde bitiriyor konuşmasını.
Konuyu döndü dolaştı yine pornografiye geldi. Peki burada farklı bir isim var bizim için önemli olan. Gary Wilson. Onun hikayesinden bu tarafa doğru ilerleyelim mi?
Tabii çok güzel olur. Bundan da tam bir buçuk yıl sonra ona cevap olarak Büyük Porno Deneyi diye başka bir TED konuşması yapıyor. Bu Gary Wilson. Ve buna cevap arayışı aslında bu TED konuşması. Erkeklerin hayatına yeni giren pornografinin e, aslında ne kadar büyük bir değişken olduğunun açıklaması olan bir TED konuşması yapıyor ve bu cevap olarak kabul ediliyor.
Evet. Peki Gary Wilson'ın ne olmuş da yüzlerce binlerce akademisyen arasında bir şey porno araştırmaya itmiş?
Aslında biraz tesadüf diyebiliriz. Gary Wilson e, bir biyolog e, ama aynı zamanda eşiyle e, bu cinsel hayat, e, ilişkiler konusunda bir bloğu var. İnsanlara nasıl daha iyi bir ilişkiye, daha sağlıklı, kaliteli e, bir romantik ilişkiye sahip olabilecekleriyle ilgili eşiyle bir blog açmış. Hani bu blogda bilgiler paylaşıyor ama bir süre sonra şunu fark ediyor. Blogda hani şeyden bahsediliyor ya, e, anahtar kelimeler olarak işte cinsellik, işte ilişkiler vesaire vesaire bunlardan bahsedildiği için bir süre sonra bakıyor ki o blogun altındaki yorumlar şöyle olmaya başlıyor. Ben pornografi bağımlısıyım ya da ben pornografi izliyorum ve bu benim cinsel performansımı etkiliyor, İlişki kalitemi etkiliyor, ilişkilerimi şöyle mahvediyor, böyle mahvediyor, ben bundan kurtulamıyorum vesaire diye yorumlara bunlar da olmaya başlıyor. Aslında amaç, bloğun, blogların amacı bu değil. Normal romantik ilişkiler hakkında tavsiyeler veren bir blog. Tamam. Sonra e, Gary Wilson da şunu diyor, yani eşinin aslında bu blog, eşin adına bir blog. Diyor ki hani madem bu kadar dolmuştu, çünkü onlar yazdıkça daha çok geliyor anahtar kelimeler aradığı için e, bu tarz pornografi merkezli şeyler. Diyor ki madem eşim bloğundan bunları kurtarayım, farklı bunu ayrı müstakil bir blog açayım diyor. Blog bir site açayım diyor. Your Brain on Porn diye bir site kuruyor. Yani pornodaki beyniniz diye bir site kuruyor ve artık bu sorunları bir bilim adamı olarak onun da ilgisini çekiyor. Bu sorunların konuşulduğu, araştırıldığı, araştırmaların toplandığı bir site oluyor ve oraya alıyor arkadaşları, oraya alıyor, oraya yönlendiriyor. Bu şekilde bu araştırmalara girmiş oluyor. Sonra Gary Wilson şunu fark ediyor. Zaman geçtikçe bu bloga gelen erkekler bu pornografi bağımlılığını bıraktıkça bir takım faydalar görmeye başlıyor. Bu faydalar üzerine ondan da beş ay sonra Gary Wilson bu TED konuşmasını yapıyor.
Evet, peki neden bahsediyor? Nelerden bahsediyor bu TED konuşmasında?
Bir, çok yeni olması, neden böyle büyük bir etki olabileceğine dair. Çok yeni olması ve müstakil özelliklere sahip olması, nevi şahsına münhasır özelliklere sahip olması. İki, çok aşırı yaygınlaşması ve yaşın çok düşmesi mesela. Bundan bahsediyor. Üç, Coolidge Effect'ten bahsediyor. Dört, forumdaki e, yaşanan değişimlerden bahsediyor. Ama ileriki zamanda e, ve bununla ilgili hani çok araştırma yok diyor ama ileriki zamandaki makalesinde de şunlardan bahsediyor. Birçok çalışma aslında korelasyon buluyor. Neyle korelasyon buluyor? Pornografi izlemeyle. E, çok çarpıcı şeyler var. Mesela ben buraya yazdım. Yani diyor ki normalde hani bu hep onu ahlaki olarak tartışıldı diyor ama şu anda diyor çok yeni diyor. E, bunun yanında da bazı araştırmalarda bunun bir genel halk sağlığı sorunu olabileceği belirtilmiş. iki bin on altıya kadar yapılan işte bu çalışmalardan bahsettiği, alıntıladığı, korelasyon bulduğu şeyler daha yüksek anksiyete, daha yüksek utangaçlık, daha yüksek depresyon, A D H D ve diyor ki erkek çocukları cinsel olarak açık, müstehcen bu internet içeriğini ne kadar fazla kullanırsa diyor altı ay sonraki okul notları o denli düşük oluyor diyor. Böyle bir korelasyon da var. Yani akademik performans performansla da negatif korelasyon var. Bu anksiyete, depresyon hepsiyle de pozitif korelasyon var ve cinsel problemlerle de direkt doğrudan korelasyon var. Birçok işte bir dizi diyor cinsel işlev bozukluğuyla hani yine ilişkilendirilen çok çalışma var diyor. Bunlardan bahsediyor ama şundan bahsediyor. Korelasyon var. Korelasyonla ilgili çok çalışma var diyor elimizde bu makalede ama diyor kontrollü deney de yapılmalı diyor. Çünkü hangisi neden, hangisi sonuç bunu da aydınlatmamız çok kritik diyor. Çünkü diyor bazı semptomlarla diyor işte bu anksiyete semptomlarıyla şunlarla bunlarla aslında bu P M O bağımlılığının semptomları aynı diyor. Bunlarla karıştırılıyor diyor aslında ve bunları bırakan kişilerin bunlardan kolayca kurtulabildiği görülüyor diyor.
Yani bunu anlamayan arkadaşlarımız için toparlamamız gerekirse, biz bir psikiyatriste gittiğimizde bize hangi problemlerden şikayet ettiğimiz söyleniyor. İşte diyorum ki sabah kalkamıyorum, gece yatamıyorum, gün içerisinde dikkatim çok dağılıyor. Şimdi bu depresyonun da bir sonucu olabilir, başka bir rahatsızlığın da sonucu olabilir ama e, tanı kitabında bunlar, örnek veriyorum, depresyon tanısı altında bir araya getirilmişse psikiyatr bana depresyon tanısı koyuyor. Ama ben belki de pornografi bağımlılığından muzdaribimdir. Şunu karıştırmamak lazım. Yani depresyon kendi başına bir hastalıktır.
Özellikle majör depresyon kendi başına bir hastalıktır. Pornografi bağımlılığının sonuçları farklı. Gary Wilson demek istediği şey semptomlar ortak olduğu için tam olarak hangi vakalar pornografiden kaynaklanıyor, hangi vakalar depresyondan kaynaklanıyor bunu bilemiyoruz diyor. Buna da Your Brain on Porn kitabında zaten yer vermiş.
Şimdi ama Gary Wilson da diyor, hani şundan da bahsediyor. Böyle bir şey var ama acaba diyor hani pornografi izlediği için mi insanlar hani böyle etkilere sahip oluyor, yoksa böyle etkilere sahip olan ya da yoksa birbirine mi bunlar besliyor diyor. O yüzden diyor en iyi yapılabilecek çalışma diyor hala hazırda bu pornografi izleyen P M O bağımlısı kişilerin bunu bırakıp uzun bir süre bırakıp sonuçlarını görmesi diyor. Ee, ve e, böyle bir şeyin eksikliğinden bahsediyor yani. Çünkü bakıyor gerçekten bunu izlemeyen kimse yok. Böyle bir boşluk var. Böyle bir kör noktadan bahsediyor. Makalelerde bu araştırılmıyor. Bu kadar dar diyor ki yani internet pornografisi yirmi yılda aşırı gelişti. Birden daha önce hayatımızda olmayan bir şey. Şimdi telefonda her erkeğin araştırmalara göre haftada ortalama iki bin on birde yapılan bir araştırmaya göre haftada her erkeğin iki saat vaktini ayırdı. O da iki bin on birde yapılan, yani daha akıllı telefonlar bulunmadan önce yapılan bir araştırma. on altı yaşındaki erkeklerin yüzde doksan altısının e, yaptığı bir, kullandığı bir, tükettiği bir içerik pornografi ve son yirmi yılda o kadar büyük bir e, hani değişim ol-, yaratabilecek bir etken ki hani bunun neden büyük olduğuna dair birçok elimizde ipucu var. Birçok şey var. İşte bunlar hem gayri resmi araştırmalarla alakalı, hem de işte resmi araştırmalarla korelasyonla alakalı, hem de direkt olarak işte Gary Wilson işte kendisi de bilim adamı. Hani en iyi bunu anlayabileceğimiz şey pornoyu kaldırıp kontrollü deneyde sonuçlarına bakmak diyor. O zaman anlarız bunu. Hangisi neden oluyor, hangisi şey oluyor. Yani reçete gibi bunu yazıyor aslında.
Ee, peki Erdem, burada kendisi bir bulgu ortaya koyuyor mu? Kendisi pornoyu bırakan kişilerle hiç çalışmış mı?
Kendisi çalışmıyor ama bir deney tasarlıyor. Şöyle yapılmalı, böyle, bu şekilde yapılmalı. Çünkü kendi tek kişi olduğu için hani o da aslında bir sonrakilere bir yol açıyor. Hani, hani Philip Zimbardo işte bu neden erkekler düşüşte deyip Gary Wilson'a bir yer bıraktıysa Gary Wilson'da işte böyle bir etken var, böyle büyük sonuçlara yol açabilen bir etken var ee, dediği zaman o da gelecek nesiller için şöyle diyor: araştırmalar yapılsın. Uzun süre çok fazla erkeğin e, kontrollü bir şekilde pornoyu bırakıp etkilerini gördüğü araştırmalar yapılsın diyor. Ama şimdiye kadar da araştırmalar var. Bundan da bahsediyor. iki bin on altıya kadar e, kendisi makale iki bin on altıda yazıyor. Şimdiye kadar diyor e, sadece beş çalışma var diyor. Yani düşünebiliyor musun? Hani böyle bir hiper uyarıcıyla ilgili. Ondan da bahsedeceğiz işte şimdi biraz sonra işte ilk ondan bahsediyor. Neden hiper uyarıcı olduğuyla ilgili konuşuyor. Yani böyle bir hiper uyarıcıyla ilgili şimdiye kadar sadece beş tane kontrol deneyi var diyor. E, bu beş kontrol deneyde de pozitif bir etki alıyorlar bu pornoyu bırakanlar. Birincisi bunların e, fazla erteleme yetilerinin geliştiğini görüyor. Bunda da şöyle denilebilir. Hani ben şeyi de okudum, makaleyi de okudum. Hani denilebilir ki tamam herhangi bir şey bıraktığımız zaman da hani fazla erteleme yetimiz gelişir. Hayır, mesela çok sevdiği şey bırakıyorlar. Çok sevdikleri yiyeceği bırakıyorlar. O da temel bir şey. E, onu bıraktıklarından sonra bir de pornografi bırakıyorlar ve e, bunlar otuz gün sonra tekrar kontrol ediliyorlar. Hazzı erteleme yeteneklerinin, sabır yani yeteneklerinin geliştiği gözleniyor ve bu hazzı erteleme yeteneği e, çoğu araştırmada da başarıyla doğrudan etkili olan bir şey. Ve e, şöyle de ilginç bir şey var. Hani nöroloji araştırmalarında normalde e, bağımlılıklarda işte drug addiction, işte bu uyuşturucu bağımlılıklarında beyni işte, işte bu M R cihazlarıyla inceliyorlar ve bunlar da belli beynin yerlerinin etkilendiğini, değiştiğini, değişikliğe uğradığını görüyorlar bu bağımlılarda, bu madde bağımlılığında. Son zamanlarda şeyi de görmeye başladılar. Bu davranışsal bağımlılıklarda da böyle beyinde bildiğin değişim olduğunu görmeye başladılar. E, bildiğimiz beyin değişiyor ve e, diyor ki Gary Wilson hani biraz da aslında sistemkar bir şekilde hani tesadüfi olarak şansımıza diyor, şans eseri diyor. E, bazı çalışmalar hani pornografiden de bahsetmişti. Pornografiyle ilgili de beyin sonuçları incelenmiş ve gerçekten pornografi tüketen, pornografi bağımlısı kişilerin de beyninde aynı uyuşturucu maddeye bağımlı olan kişilerle olan değişikliklerin aynısı gözlemlenmiş. Bu M R cihazlarıyla, bu rezonans M R I cihazlarıyla aynı değişiklikler gözlendiği nöroloji araştırmaları var. Mesela diğer kontrol deneylerde ilişkiye sadakat, ilişkide güven test ediliyor. Pornoyu bırakanların ilişkiye güvenleri artıyor, ilişkiye sadakatleri artıyor. Yani ilişkisel sorunlarla ilgili bir gelişme gözleniyor. Hani korelasyonda direkt çıkmıştı ya hani e, ilişkisi var diye. Burada direkt nedeni olduğu görülüyor. Bırakıyor pornografiyi ve birden ilişki kaliteleri artıyor. Cinsellik konusunda da e, şöyle bir şey var. Birçok kişi, işte erektil disfonksiyonu olan, sertleşme bozukluğu olan birçok kişi araştırmalarda, yine bu kalan üç dört araştırmada da onlar gözlem, gözlenmiş ve pornografi bıraktıklarında cinsel sağlıklarına tamamen geri kavuştukları görülüyor. Tamamen normal bir sağlığa kavuşuyorlar. Yani Gary Wilson aslında şunu soruyor. Diyor ki bundan işte otuz yıl önce iki binli yıllarda kırk yaşındaki erkeklerin sertleşme bozukluğu yaşama oranı kırk yaşına kadarki erkeklerin yüzde iki yüzde üç civarında ve iki bin on beşli yıllardan sonra yapılan araştırmalarda kaça çıkıyor tahmin et. Ve bu kırk yaşın altındaki erkek.
Ya, otuz yaşının altında yüzde otuz.
Aynen öyle, aynen öyle. yüzde otuzlara çıkıyor, fırlıyor. Normalde eskiden hani kırk yaşın altında böyle bir şey bilinmiyor. Böyle bir şey olduğu bile bilinmiyor. Çok nadir bir şey. Ve şu an yüzde otuza varan, hani bu yüzde yüz, yüzde yüz hani bozuk anlamına gelmez ama hani bir sorun yaşayan insanların yüzde otuza varan bir oranı olduğunu gösteriyor. Çok büyük bir oran. Yani Gary Wilson şunu soruyor. Böyle büyük bir etkisi olan şey acaba her türlü alanda nasıl etki yapıyor insanlara diyor. Bu araştırıldı mı diyor. Bu kadar büyük bir cinselliğe, cinsel bozukluğa sebep olabilecek bir şey. Diğer alanlarda ne yapıyor acaba diyor. Hiç araştırıldı mı diyor. Ve sadece beş tane kontrol deney. Ve bu beş kontrol deneyde gerçekten porno kullanımını elimine ettiğimiz zaman her türlü alanda bu beş araştırmanın her konusunda pozitif bir gelişme sağlıyor. Kimisi işte cinsel sorunlarından kurtuluyor, kimisi ilişki sorunlarından kurtuluyor, kimisinin e, fazla erteleme güdüleri gelişiyor. Bu şekilde şeyler buluyor ve forumdaki yaşanan binlerce erkeğin de aslında başta cinsel problemlerden dolayı buna başlayıp bunu bırakıp, yani bırakma işlemine başlayıp bu reçeteden sonra diğer konularda da hayatında gelişme kaydettiklerini görüyor. Hatta bunlarla ilgili akademik makaleler de var. Yani bu internetteki gönüllü yapılan NoFap Community Aktarılan deneyim paylaşımlarını incelemişler, derlemişler. Böyle makaleler de var ve binlerce kişi bu şekilde gözleniyor. Eğer yalan söylemiyorlarsa, bu da düşük bir ihtimal. İnsanlar hem cinsel problemlerinden kurtuluyor, çünkü bu amaçla yola çıkıyorlar. Hem de bakıyorlar, diyor ki dikkatim gelişti, başarım arttı, odaklanmam, sürem arttı, stresim azaldı. Dediğim gibi hazzı erteleme, yani sabır, öz kontrol yeteneklerim arttı diyor. Bu şekilde anekdotal da seviyede de olsa gayri resmi olarak çok fazla yığınla deneyim aktarımı yapıldığı. Ama elimizdeki deney beş, iki bin on altıya kadar beş tane kontrol deneyi yapılmış ve hepsi de pozitif yani. Bu arttırılmalı diyor Gary Wilson. Aslında vefat ettikten sonra iki bin yirmi bir yılında vefat ediyor. iki bin yirmi iki yılında tekrar bir, yani bir tane daha, o zamana kadar daha çok hala şu an günümüze kadar kontrol deneylerde yapılmaya devam ediyor. Mesela Gary Wilson üç ay öneriyor. Çünkü ne kadar erken yaşta pornografiye maruz kalırsa erkekler o kadar geç düzeldiklerini forumdaki deneyimlerden öğreniyor. Ama yapılan akademik araştırmalar sadece üç haftayla sınırlı aslında. Çok yetersiz, çok yavaş ilerleyen bir alan akademi. Bu yüzden bu yeni çıkan fenomeni aydınlatamıyor diyor. Mesela hemen şunu da söyleyeyim. İşte son yapılan bir araştırmada sadece üç haftalığına bırakmasını söylüyorlar erkeklerin pornografi. Enerjilerinde çok önemli bir artış olduğunu gözlemliyorlar. Dikkatlerinde, zekalarında, yani zekalarını etkileyen şeylerde önemli artışlar olduğunu gözlemliyor Aalborg Üniversitesi.
Oysa biz Neverfap'in içerisinde bile üç haftanın daha bir başlangıç olduğunu, asıl etkilerin en az bir ellinci altmışıncı günlerde geldiğini biliyoruz.
üç haftaya varan çalışmalarda bile bunlar gözleniyor. Resmi çalışmalarda bile etkiler alınıyor yani.
Yani bu konuda ben şunu söyleyebilirim, yani bir psikoloji öğrencisi olarak, son sınıf öğrencisi olarak Neverfap ile ilgili yapılmış bir bilimsel çalışma var. Neverfap'in üyelerini almış, Neverfap'in üyelerinin ifadelerini analiz etmiş bir bilimsel çalışma var. Bu çalışma bizimle ilgili olumlu şeyler söylüyor ama ben biliyorum ki Neverfap oradaki yanıtlardan çok daha fazlası. Çok daha derinlerde şeyler var. Çok daha fazla soru sorulabilir. Çok daha fazla yanıt alınabilirdi ama bu tarz çalışmalar her zaman eldeki veriyi işleyecek sınırlı ekiplere sahip. O yüzden hiç kimse birisiyle yirmi saat, otuz saat, kırk saat konuşmak istemiyor. Çünkü o kırk saatlik metni analiz etmek çok büyük bir yük. O yüzden herkese bir saat konuşuyor ya da üç hafta bir süre alıyor. Ben Neverfap'te yaptığımızın bu noktada bir boşluğu doldurduğunu düşünüyorum. En azından kendi topluluğumuz içerisinde sürecin ellinci altmışıncı gündeki birisine ya da birinci yılındaki birisine temas edebiliyor olmak, onunla konuşabiliyor olmak bence burada bilimsel çalışmaların bu handikapını aşmamızı sağlıyor. Ve bu yorumlar bölümünde olsun, topluluğun içerisinde dışında olsun ne kadar fazla paylaşımda bulunursak, deneyimlerimizi aktarırsak, bakın bu yollardan geçtim ve bu sonucu aldım gibi birbirimize de yol göstermiş oluruz. Birbirimizin deneyimlerinden faydalanmış oluruz. Birçok kişi sanki bir bilim kurulu var dünyada, evrensel ve o bir çalışmaya onay verdiği takdirde o gerçeğe dönüşüyor gibi bir yaklaşım içerisinde. Ancak bilim dediğimiz şey, özellikle nitel araştırmalar dediğimiz şey bizlerin söylemleri üzerine kurulu. Yani ha bir psikoloğa karşı söylemişsiniz, ha burada paylaşmışsınız. O yüzden birbirimizin deneyimlerinden faydalanmak bence hiç hafife alınacak bir şey değil.
İşte hem konuşmasında olsun hem makalesinde olsun Gary Wilson hani e, bunun handik, ne kadar büyük bir handikap olduğundan bahsediyor bu şekilde. Her halükarda hem korelasyon ifade eden deneylerde, hem resmi olan ve yapılan kontrollü deneylerde, hani pornografiyi elimine eden kontrollü deneylerde, hem de bu büyük devasa veri havuzunu sağlayan gayri resmi insanların deneyim aktarımlarında otuz yirmi yılda erkeklerin yaşadığı cinsel olsun, diğer olsun problemlerin artışında örtüşen bu e, pornografinin hayatımıza hızla girmesi fenomenin göz önüne aldığımızda işte Gary Wilson bunun çok önemli bir etken olduğunu, çok etkili bir şey olduğunu ve bu yüzden araştırmalar yapılması gerektiğini söylüyor. Bu araştırmalar içinde e, bize gereken şey gerçekten hani böyle gönüllülerin olması. Erkekler üzerinde yapılan bir deney diyoruz ya pornografi. Bu deneyden gerçekten vazgeçen e, bir kontrol grubunun olması, pornografiden vazgeçen ve işte bunlar da izlemeyen kişiler e, diyen büyük bir çoğunluğun olması ki bu oluştu. E, bu çok önemli bir şeydi. NoFap Community olsun, sonrasında gelen Neverfap Akademi olsun, e, aynı senin söylediğin gibi hem bunlar bu boşluğu dolduruyor, araştırmalar için önemli bir handikapı dolduruyor, hem de birbirimize yardım etmemizi sağlıyor. Aynı sorunu yaşayan insanlar iki bin on bir yılında konuşacak kimseyi bulamıyordu ama o zamandan beri hem araştırmalar aldı başını yürüdü. E, Your Brain on Porn'da, yani pornodaki beynin sitesinde bu araştırmalar sadece e, hakemli dergilerden araştırma alıyorlar bu sitedekiler. Sayısı hızla artıyor, sürekli artıyor. Aynı zamanda deneyim aktarımları da artıyor ve insanlar kendilerini yalnız hissetmiyor bu şekilde ve NoFap'e girdiklerinde sadece bu bağımlılığın, bağımlılığın kendisine değil, bu bağımlılığın sebeplerine de odaklanabiliyorlar. E, mesela NoFap'te işte kamplar var. Ben kendim de yararlandım. İrade kampı var, stres yönetimi kampı var. Bu kamplarda stresimi nasıl yönetebileceğimi öğrendiğim zaman arkadaşlarımla hani deneyim paylaşımı yaparak benden daha ileride olan arkadaşlarımdan deneyimlerini alıp kendi hayatımda uygulayarak sürecimde başarılı olma. Çünkü şöyle bir şey de var. Ya Gary Wilson şöyle diyor, hani kontrol deneyler meselesini tekrar döneceğim işte. E, diyor, diyor ya bırakanlar da çok iyi gelişmeler gözlemleniyor her alanda diyor ya işte resmi verilerde. Ama diyor bu şeyde başka bir veri daha var. Çoğu bırakamayan da büyük bir çoğunluk oluyor. Yani akademiye giriyor, deney yapacağım diye. Sonra bırakamıyor mesela. Böyle de bir şeyler var. Bırakanlarda gelişme gözlemleniyor. Onlarda gelişme gözlemlenmiyor. Mesela bırakamayanlar da çok fazla. E, o yüzden hani bu bir bağımlılık. Bunun bağımlılık olduğuna dair de çok fazla veri var elimizde. E, ve e, bu bağımlılıktan kurtulmak için de bir topluluğa ihtiyacımız var. Bu nedenle bu topluluklar aslında çok değerli. E, ve geliş, ortaya çıkan pornografi ne kadar hızlı hayatımıza girdiyse bu toplulukların da hayatımıza girmesi o kadar değerli diyor.
Çok teşekkür ederim Erdem. Toparlamamız gerekirse Zimbardo bir tespitte bulundu. Erkeklik bir krizin içerisinde dedi. Gary Wilson da bu krizin P M O'dan, pornografi bağımlılığından kaynaklanabileceğini öne sürdü ve bu söylemini de çalışmalarla destekledi. Yaklaşık on yıl geçti çalışması yapılalı. Gary Wilson bu konularda konuşmaya başlayalı. O günden bugüne pornografinin zararlı olduğu ve kurtulduktan sonra güzel, olumlu Göründüğü çalışmalar daha da arttı. Beraber bir krizin ve olası bir sebebinin e, açıklamasını yapmış olduk. Belki ilerleyen içeriklerde neden erkekler bu devirde pornografiye bu kadar düşkünlük gösteriyor? Neden buna bu kadar ihtiyaç duyuyor? Başka bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir mi? O zaman ne yapmalı? Örneğin irade kampı, stres yönetim kampı, bunların hepsi bizim bir boşluğu doldurduğumuz eğitim programları. P M O hangi boşluğa dokunup hangi boşlukta filizlenebiliyor ya da o virüs hangi boşlukta kendisine yer edinebiliyor diyelim. Çok teşekkür ediyorum Erdem.
Ben teşekkür ederim konuyu konuştuğumuz için.
Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız da yorumlara P M O'yu bırakma sürecindeki deneyimlerini, bıraktıktan sonraki farkındalıklarını paylaşırlarsa çok mutlu oluruz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.